Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. NATO Kosova'daki asker sayısını geçici olarak artırıyor. NATO'nun Kosova gücü bünyesindeki asker sayısı yapılacak tatbikat nedeniyle geçici olarak artırılacak. Tatbikat öncesinde on bir Eylül'de İngiltere'den gelecek askeri birlik, KFOR personeliyle uyum faaliyetleri yürütecek. Tatbikatta KFOR'un yüksek hazırlıklı seviyesini sürdürmek için eğitimler yapılacak. Tatbikatın sonunda İngiltere'den gelen birlik Kosova'dan ayrılacak ve ülkelerine dönecek. KFOR, Kosova-Sırbistan Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz doksan dokuzda Kosova'da barışın ve istikrarın korunması amacıyla Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararıyla kurulmuştu. KFOR, son olarak Temmuz sonunda Kosova-Sırbistan arasında kimlik ve araç plakaları konusunda gerginlik çıkması üzerine Kosova'da istikrarın bozulması durumunda müdahaleye hazır olduğunu açıklamıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.